Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde Eylül ayı olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi.
Bir. Taşınmaz tahsisi. İki. Araç alımı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel Başkanlığında meclis toplantı salonunda düzenlenen toplantıya ilçe belediye başkanları ve meclis üyeleri katıldı.
Suyu e, Kılavuzlu kanalından almak suretiyle Ayvalı Barajı'na, Ayvalı e, Barajımıza ulaştırdık ve şehrimize şu anda Allah'a şükürler olsun arıtma kapasitesi kadar, yani günde bir litreye olmak üzere su teminini sağlamış durumdayız.
Toplantıda toplam altı gündem maddesi ele alındı.
Birinci maddesinde taşınmaz tahsisi konusu var. Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle organize sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Taşınmaz tahsisi, gelir tarifeleri revizeleri, mezarlık alanı projesi ve çeşitli imar planı teklifleri gündemin öne çıkan başlıkları arasında yer aldı.
Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle organize sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantının en dikkat çekici kararı ise Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma filosuna katılacak on yeni otobüs alımı kararı oldu.
Değerli başkanlarım, değerli meclis üyelerimiz, gündemimizin ikinci maddesinde on adet otobüs alımı konumuz var. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste alınan karar doğrultusunda vatandaşların şehir içi toplu ulaşımda kaliteyi artırmak ve konforlu seyahat olanaklarını artırma yatırımları kapsamında Büyükşehir'in ulaşım filosuna on yeni otobüs alımı kararı alındı.
Dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Eylül ayı olağan meclis toplantımızı burada sonlandırıyorum.